Yönetim Kurulu Başkanımız Makine Mühendisi Abdullah Türk Yılmaz ve kardeşi Yahya Türk Yılmaz'ın 1976 yılında kurdukları Türmak Mühendislik firması, Türkiye İnşaat Malzemeleri toptan ve perakende alanında uzun zamandır faaliyet gösteriyor. 2001 yılında Amerika'da açtığımız depo ve operasyonumuzla ihracat alanında ilk adımları attık. 2011 yılında kurduğumuz Destanbul Design Center marka ve şirketimizle İstanbul Maltepe'de 7 katlı 4000 metrekare mağaza ve Kartal'daki 2000 metrekare depoyla Konya Merkez ve Kahramanmaraş'taki franchising zincir mağazalarımızla da faaliyetlerimiz genişledi. 2020 yılı itibarıyla özellikle İstanbul mağazamızda ihracat alanında önemli adımlar attık. Özellikle Amerika'ya seramik ve doğal taş ihracatı, Avrupa'da Fransa, Almanya, Avusturya, Hollanda ve İspanya'ya ihracatlarımız, Türk Cumhuriyetlerinde Türkmenistan ve Özbekistan'a, Afrika'da Gana Fil Dişi Sahili, Benin ve Senegal olan ihracatımızla hedef pazarlarımızı genişletiyoruz. Hem Türkiye'de hem de dünyada sektörel fuarlara katılarak yenilik ve gelişmeleri yakından takip ediyor ve çözüm ortaklarımıza sunmanın gururunu yaşıyoruz.